Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tabii ki bu hesap en son video attığımda 52 karakterde hatırlarsınız. Bakın kimleri almışım göstereyim size. Bonnie var mıydı bilmiyorum ama Bonnie'yi. Ondan sonra Grom'u aldım. Tara'yı aldım. Ondan sonra Squeak'i aldım. Başka var mı aldığım başka? Maisie aldım. Cordelius'u aldım. Yani başka da yok. Şu an Leon açılıyor. Leon. Arkadaşlar size kalırsa ne açayım? Ama ben içimden gelen Leon. Sonrakinde ne açayım? Bu mu? Crow mu? Crow mu, Spike mi yoksa Sandy mi? Ona da bir şey yapalım. <clears throat> Evet, bugün görev kasabiliriz ama en zorlarından olmayacak tabii ki. Tamam, bir böyle rastgele oynayalım bakalım. Böyle rastgele oynayalım bakalım ne olacak. Bir kere Maisie ile oynayayım. Maisie ile pek oynamıyorum ama Cordelius'la da aynı, pek oynamıyorum. En çok efsanevilerle oynuyorum. Özellikle Amber 21 rütbe son seviye. Her şey var. Aksesuarı, yıldız gücü falan. Evet, başladı. Hemen şöyle sıkalım bakalım. Yani evet, atmamız gerek. Şunu ya ilkten ama atılmaz ki ilkten ya. Aa, tutturdu. Vallahi tutturdu. Geliyor geliyor. Ben bilmiyorum. Bu karakter duman atıyor bayağı iyi. Bu karakteri bilmeyenler var ya. Yani Brawl Stars oynamayanlar bilmiyorlar ya. Geldi. Gel. Gel. Hadi hadi atarız atarız. Yes, girdi. Çok güzel gol. Orada tutturdu ama ya. Vallahi tutturdu ya. Şu an siz görmeden biraz kasıyor ama. Bir şey olmaz. Altı kaldı, gide gide azalıyor şarjımız. Yani karakterler açıkçası böyle yani. Görüyorsunuz Amber son seviye 3 21 rütbe mesela, bayağı iyi.
Gale'ımızda hiç ayı yok. Bine bile gelecek yani. Ama Amber'a bayağı kasmışız. Ben Ruff'ı özledim yani. Oynamayalı oynamayalı. Yani bayağı karakter gelmiş. Yani Willow zaten vardı herhalde o zamanlar. Doug, Chuck. Hele hele Chester yok. Ha vardı, tam Chester vardı. Sam. Bayağı yenilenmiş ya. Charlie ve Pearl falan yoktu bunlar daha o zaman. Ama neyse ya. Yani 3 kaldı. Karakterlerimiz böyle yani. Daha fazla video isterseniz atabilirim. Şarjım az kaldı. Depolama üründe çok şey olmuyor zaten. Bir kere Amber'la oynayayım, hasarını göstereyim size. Daha paramı, elmasımı biriktiriyorum. Amber Dereve alacağım. Hayalim bu. Nasıl ki? Evet. Hayalim bu yani. Amber de la Vega hayalim. Bir kere bir denemede oynayalım bakalım. Hasara bakın arkadaşlar. 400-400 falan böyle fazla vuruyor bayağı. Yani böyle canı azaldığında da ulti gibi kasıyor yani. Şey bak böyle bakın. Hasara bakın, ulti hasarı. Bak bak kaç veriyor? 1000 veriyor neredeyse. Neyse çıkış yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Yani bay bay.